<laughs> Aşk kuşum.
Araba bakıyorum.
Araba mı bakıyorsun? Hadi gel, sahurumuz hazır.
Hazır mı?
Evet. Herkese merhabalar. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hadi bakalım, sahuru hazırladım. Birol'u çağırmaya geldim. Şöyle sofram hazır. Yumurta haşladım. Birazcık ceviz kırdım. Tulum peyniriyle yiyoruz. Ay, tulum peynirini de bir bitiremedik arkadaşlar. Şu kadar kaldı. Ee, kötü de olmasın diye her gün de çıkartıyorum halbuki. Şöyle pastırma da çıkarttım. Birol seviyor da ben çok fazla tüketmiyorum. Biraz susatıyor. Biraz da çemenli olduğu için sevmiyorum. Birol'a çıkardım ama şöyle pastırma. Portakal dilimledim bugün. Yumurta haşladım. Zeytin, peynir. Ee, şunları biliyorsunuz, göstermiştim size videoda. Böyle kete mi dersiniz? Bir hamur işi ama çok güzel kokuyor. Arkadaşlar şöyle dörtlü bir pakette e, ikişer tane birola koydum. İki tane de kendime koydum. Sahur sofram bu şekilde. Çaylarımızı doldurayım. Çayım da demlenmiştir. Güzel bir çay keyfi yapalım. Her zaman çay demleriz. Biz sahurda muhakkak içeriz. Akşamları da aynı şekilde. Sahurda da.
Bir de böyle kete gibi aldım.
Kete gibi ve çok da güzel kokuyor. Tadı da güzeldir inşallah. Birol aldığında oruçluyduk tabii. Çok güzel kokmuştu burnuma. Canım da istemişti. Şimdi tadına bakacağım bakalım. Bir erken vakitte gittiğimiz için denk geldi, alabildin.
Olabilir.
Başka zamanlarda gittiğimizde hiç görmemiştik.
Hmm.
Değil mi? Isıtmadım ama bilmiyorum da.
İyi iyi.
Isıt. İyi aşkım.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
<laughs> Olsun, yine de sofrayı hazırladım.
<laughs>
Çayımızı demledim. Şimdi bizlere afiyet olsun. Sahurumuzu yapalım. Çocuklar da uyuyor. Yarın da cumartesi.
Biz de uyku geldi.
Hı?
Biz de uyku geldi.
Birol'un da uykusu geldi. Ben birazcık kestirmiştim. Cumartesi zaten rahatız da, okulda yok. Biraz öğlene kadar yatarız. Evet.
Çocukları da aldık. Şöyle bir A C Waikiki'ye geldik. Müzik de çalmıyor hele şükür. Çocuklara bir bayramlık bir şeyler bakıyoruz. Hem de e, biliyorsunuz oruçuz. Zaman geçsin, vakit de geçsin istedik. E, bir geldik çocuklarla. Ay çok güzel şeyler gelmiş. Tişörtler çıkmaya başlamış. Böyle body'ler çıkmış. İnce ve yazlık. Şunlar falan çok güzel. Bakar mısınız? yüz elli lira. Şu da çok güzel. Şunu da çok beğendim. Bunun büyüğü olsaydı Elif'e de bakardım.
Anne ben karşına bak.
Evet.
Anne ben de istiyorum. Alır mısın? Çok tatlı.
Annem tavşana ne yapalım annem?
Çok tatlı.
Kıyafet almaya geldik ama şekerim.
Yumuşacık bir dokunsana.
Bir de montlara bakmaya.
Anne bunu yumuşacık.
Hı, dokundum dokundum. Evet öyle.
Yatarsın.
Çocuklara a-, e, ayakkabı almaya gidiyorduk. Telefonunu ver bari, korkarlar. Şuradan geçerken şu evi gördük de arkadaşlar. Vestra. Ee, Vadi Aktepe diye geçiyor. Birol aradı da telefonla. Herhalde eve bakma şansımız varmış. Ama bu blok dört artı birmiş hep.
Geçelim.
Tamam. Dokuzuncu kata çıktık değil mi?
Dokuz abi.
E, on katlı.
On katlı.
Burası yangın.
Bizim dediğimiz taraf neresi manzaralı yer?
Bak iki tarafı da bakın abi. Orası da manzaralı.
Şöyle bir bakalım.
Orası şeye bakar. Keçiören tarafına bakar.
Ha, bakalım gene de.
He.
Keçiören tarafına bakanı.
Vallahi
Ay, mutfağı ben dışarıdan gördüm zaten.
nasıl görünüyor?
Gördüm gördüm. Bayıldım zaten. Bembeyaz dedim ya sana mutfak. Mutfak dolapları çok güzel. Şurası buzdolabı yeri.
Açık bir yer yok değil mi?
Yok yok. Ona bakayım ben. Kızlar bende.
Aman kızlar.
Yok yok. Bakın.
Nasıl aydınlık mutfak gördün mü?
Ha şuna baksana manzara.
Şu Keçiören manzarasına bakayım bir. Aa,
Orası şey işte Dikmen tarafına bakar. Bu Ha.
Direkt Ankara'ya bakıyor değil mi? Ankara diyoruz biz öyle o tarafa.
Şu, evet şurası balkondan aşağıda.
açamadım herhalde. Heh.
Geç.
Aman çocuklar gelin dikkat. Oo, aman aman.
Yok yok bir sıkıntı olmaz. Yüksek zaten.
Yüksek bayağı da.
Ya bayağı yüksek yani.
Aman. Buraya zaten cam bak.
Geç.
Bulamayız.
Ay manzara çok güzelmiş.
Akşam daha çok süper oluyor. Ya, yakınsanız gelseniz akşam gece daha çok süper oluyor.
Nasıl? Burası ha?
Çıkma oraya, çıkma Esila. Elif.
Şurada oturuyoruz zaten.
Bizim ev de şu tarafta.
Şuradan geçiyorduk da.
He.
Bir bakalım dedik.
Tamam tabii canım bakacaksınız ama.
Olur ki.
Hmm.
Ya bir şey olarak hissetmiyorum. Dediğim gibi şey, şey hırsızlık şeysi çok var.
E, evet evet. Ay ay o, o eskiden de abi. Ben de iki senedir buradayım. Daha Allah aşkına şırt abi yok.
O sen bilemem.
He?
Ben de buraya gelmeden önce bilmiyordum. Her gün yani var yani.
Evet doğrudur değil mi? Ha, aynen doğrudur.
Haberin yok senin.
Yok benim benim buraya uğrayan yok diyorum.
He. He inşaata.
Evet odalar bak abi.
Bu deminki balkon değil mi?
O he o çıktığımız balkon.
Hı hı.
Burası salon mu ya?
Yok, salon değil burası. Çocuk odası.
Burası balkon.
He.
Bura benim odam.
Salon burası değil mi?
Yok abla burası olur.
Heh, burası.
Yani bir, bir kat,
Hı hı.
Hmm.
bir de şey. Odaya katsana bir tanesini. Dört artı bir yapacağım, üç artı bir yapacağım.
Evet, çok süper olur vallahi.
Odaya kat gitsin ya.
Yani.
dört artı bir olmasaydı evet, üç artı bir de iyiymiş.
Evet, üç artı bir o. Ya aşağı.
Ama salon da büyük ya, geniş.
Salon büyük. Odalar biraz.
Hayır, salon geniş, güzel.
Odalar biraz şey.
Yeter değil mi?
Salon büyük bayağı.
Bu şuraya baksana ya. Bizim ev de böyle bu tarafa bakıyor ya manzaraya.
Anladım.
Ama burası daha bir başka bakıyor herhalde.
Aa, burası çok güzelmiş, ferah.
Burası. Efsane bakıyor yani. Baksana her yere bakıyor.
Aynen öyle.
O şeyi de görüyor musun? Burada bir aqua park vardı. Orayı görmüyor değil mi?
Aqua Park derken şey şu Acıkadem
Şurada bir yer var.
Şu bademliğin orayı diyor.
Acıkadem şey mi?
Bademliği.
Ha o şu, karşıda kalıyor herhalde ya.
Ee,
Ya şu şuralardan tam olarak ben de bilmiyorum da.
Benim anne.
şu balkon var değil mi tek?
He he.
Başka yok değil mi?
Balkon büyük zaten.
Tek balkonu oraya yapmışlar. Şey e, bir odayla oturma odasına şey yap.
Salon da güneş alıyor. Güneş alıyor.
Salon güneş alıyor bak. E, öğlenden sonra akşam gün batımından sonra kadar.
Evet, evet. Evin içi aydınlık. Bir ev daha gezmiştik de evin içi kapkaranlıktı. Şurası da çamaşır.
Yatak odası bura mı?
Gel Hila.
Şurası çamaşır kurutma yeri.
Yatak odası.
Çamaşır makinesi. Şöyle.
Buraya yatak odası mı?
Hila.
Hı hı.
Ben şurası da duşa ben.
Oraya yatak odası.
Şurası da banyo olacak Elif.
Ben şurası yıkanma şey.
Hı hı, yıkanma olacak.
Evet banyo.
O banyo da geniş
Orada banyo.
Ha, sizin odanız da burası.
geniş.
Anne ama banyonun şeyi yok.
Banyonun şeyi takılmamış, takılacak Esila.
Takılacak daha o takılacak daha inşallah.
Aa bak, güzel burası da.
Malzemeler değil.
Yok. Kalite yani öyle şey değil.
Kapılar falan güzel. Hmm. Bakayım, bir oda daha var. Aslında bir odayı da fazla eşyanı koymak için iyi. Bir şey olmaz ki.
Değil mi?
Tabii.
Ama buranın şeyi çok güzel olmuş lan. Şurada giyinme odası.
Aa, daha bir bakayım.
Farklı buranın.
Çok sevdim.
Şöyle daha iyi değil mi dolap yeri?
Aa, böyle daha iyi, ferah. Oo, çok güzel.
Harika.
Güzel.
Bak burayı beğendim burayı.
Anne.
Burası güzel.
Anne.
Efendim?
Burayı çok beğendim.
Sen mi?
Bu nasıl yerden ısıtma mı?
Evet abi. Yerden ısıtma.
Hiç görmedim değil mi onu? Aşkım.
Yok, dikkat etmemiştim ona.
Hiç petek yok.
Petek yok.
Aman aman.
O daha iyi ya.
Tabii ki daha iyi abi. Hani
Gel gel, çıkma oralara.
yani bunu bir şey diyemem.
Çıkma, çok yüksek burası.
Patlar mı?
Ben korkarım öyle.
Patlar. Ama patlar oldu mu oldu.
Ay yatak odasına bakın arkadaşlar. Çok geniş ve ferah.
Anne şeyi anne
Kırılmışsın, bir şey olmaz anneciğim, gel.
Anne çakallaymış.
Aa çok güzel vallahi.
Anne bak şunlar çok güzel. Şurası şey duşu.
Yok.
Hı, banyo orası da duş.
Güzel değil mi?
Yani ben mesela
Şöyle, şöyle temizleniyor.
Evet.
Belki şöyle, şöyle olsaydık yatardık ne güzel temizlerdik.
Doğru.
burayı bilmiyorum da abi.
Buraya yatak olsaydı yatardık. Anne suyu açsaydı buraya yatardık.
Şöyle diyeyim sana.
Burası şey olsun mu anne benim odası?
Aşağıda burada sattılar, buranın fiyatını bilmiyorum. Aşağıdaki adam e, altı dokuz yüz almış.
Şurası da benim odam olsun.
Şu orası senin odan olur Elif'in.
Orada bir şey almış.
Neredesi?
Gördüğün gibi.
Burası Elif'in odası.
Şuradaki.
Şu aşağıdaki inşaat.
Şurası mı?
Yok, şuradaki
Hmm.
Burada vardır altı, altı, altı buçuk, yedi.
oda. Büyük ya, orası senin odan olur.
Aşağıdaki inşaat daha mı başka?
Orada e, şey
Anne sen ne olsun?
iki daha üzerinde dört artı bir.
Bir yatak, bir de buraya yatak.
Daha
Tamam.
Söyleyeyim mi anne ne olsun?
Ne oluyor mu?
Gitme Esila.
Bir yatak olsun, bir de masa olsun, bir de pil olsun.
Ne diyormuş?
Güzel.
Söyle.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bırak. Benim odam çok güzel Sila değil mi?
Burası oturma odası da olur. Birisi Elif'in odası, birisi Esila'nın odası. Oturma odası olarak da yapabilirsin. Salonu kapatırsın.
Hiç bakmaz.
Çok batmaz.
Anne, şuraya
<laughs>
He doğru.
yatak
Tabii. Burada otur. Burası oturma odası.
Şey de var, balkon.
oynayalım mı?
Balkondan gir çık.
Oynayalım mı?
Mutfaktan gir çık. Bak şurası da ayakkabı dolabı. Gayet güzel. Geniş. Hol falan geniş. Mutfağı da çok beğendim. Geniş. Geniş mutfak. Bir de şey çok aydınlık.
Ya zaten mutfak geniş olduğu için bayanlar özellikle mutfak.
Şurayı açık bıraktınız ya, ceylan yapıyor.
Ha evet.
Ha, öyle mi açık?
Çık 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 çık.
Mutfak dolapları falan da çok güzel. Beyaz olması güzel yani.
Valla e, şey iyi abi.
Bak gel, kapakları falan malzemesi de.
Malzeme
Şurası da şöyle
malzemesi iyi.
Bu böyle olunca, evi alınca buradaki kombi falan taktırıyor mu?
camlı olur. Çok güzel.
Bunlar nasıl oluyor bilmiyorum ben. Böyle alınca evi.
Hiç bilmiyorum abi, onu sormak lazım.
Değil mi?
Tabii onu sormak lazım. Şimdi
Bu
Burası da, bekleyin orada, gelmeyin. Burası da bir diğer cephesi arkadaşlar. Karşı cephesi. Burası da böyle tokileri gören kısım. Ama öbür taraf daha çok güneş alıyor. Ama burasının manzarası da böyle bu şekilde. Bakın çekeyim sizlere.
Sanki öbür cephe daha güzel gibi geldi bana. Ama bu cephede de tabii ki havuz manzaralı böyle. Karşısı Toki. Daha böyle aydınlık, önü daha ferah. Değil mi? Aynı mutfak. Mutfak aynı ama orası daha böyle güneş alıyordu.
Burası soğuk bak.
Burası serin, soğuk. Buraya çok bir güneş gelmiyor şu anda. O tarafta, o cephede.
Hatta biraz daha karanlık gibi.
Biraz daha karanlık gibi.
Yola falan bakıyor.
Yani şurası da dolap olsun.
Şura daha iyi.
Orası daha güzel.
Yatağımız
Ya burası da güzel de.
Buzdolabının yeri şiş biraz fazla değil mi şöyle?
Fazla büyük.
Büyük dolap çiğ.
Ama mutfağı çok güzel. Ben çok beğendim mutfağını.
Bu kapakları mı?
Evet.
Değil mi? Değişik kapaklar.
Çok güzel. Bembeyaz.
Kapılar falan da güzel bence.
Şu şeylerin bak aşkım, şu karşıda çamaşır makinesi, üstüne kurutma makinesi.
Kapılar falan efsane yani. Üstüne de şey, malzeme.
Ha, üstüne de deterjanlarını, kenarlarına bile yapmışlar.
Yani.
Şu şey kapakların motifi hoşuma gitti be.
Bir yarın gitsin ışıklandırsınlar daha güzel olur.
E tabii ki, tabii ki.
Burada ne var mı?
Bir de bu daireler yerden ısıtmalıymış. Orada şey işte.
Ne?
Ben kurutmadan çıkarıyorum, bazen katlayıveriyorsun ya.
Üstüne koyuyor musun şey?
Üstüne koyuyorsun, katlıyorsun. Sepetini koyuyorsun. Sepetini koyuyorsun, çıkarıyorsun.
Hadi gözü kapat.
Çamaşırları. Banyosu geniş. Ta tabii duşakabin falan takılmamış ama.
Başka yatak odası falan.
Bakayım.
Şöyle hani araya giriyor yani şey değil. Şöyle.
Evet evet. Ayrı ayrı.
Şöyle ayrı yapmış.
Evet. Ve böyle beyaz falan yapmaları da hoşuma gitti. Şöyle karşılıklı. Bakın. Buranın manzarası da güzel ya. Değil mi Elif?
Anne.
İftar saatimize tam on dakikamız kaldı. Çok şükür yetiştik bugün de. Birazcık dışarıdaydık, oyalandık, sizler de biliyorsunuz. Bir de çocuklara ayakkabı almaya Aktepe'ye gitmiştik. Ayakkabımızı aldık, daire baktık. Ay bugün ne güzel ve yorucuydu. Ee, hemen eve geldik ve şöyle güzel bir bol sarımsaklı, naneli, pul biberli bir tarhana çorbası koydum ocağa. Birol karıştırıyordu. Ben de dolaptan yemeğimi getirdim. Dün kayınvalidemin sarmış olduğu sarmalarımız ne kadar çok fazla, bakar mısınız? Bunu koydum ısınmaya. Yanına güzel bir yoğurt çıkartacağım. Çayımı demledim. Yunus Market'e uğramıştık. Yunus Market'ten pidemizi aldık, kolamızı aldık. Sonrasında tatlımızı aldık. Durun göstereceğim sizlere de. Çorbam birazcık kaynasın da onu bırakabileyim.
Ya da tripoda takayım telefonu, daha güzel olacak benim için. Evet, ezanımızı bekliyoruz. Son iki dakikamız herhalde. Sularımızı dolduralım.
Bir, iki olabilir.
Bir mi?
Ben ileri yapıyorum zaten.
İki mi? Şöyle çeşit tatlılarımız vardı. Tulumbamız, yumurta tatlımız. Hah, aziz Allah, ezanımız okundu.
Aziz Allah.
Bugüne de yetiştik çok şükür. Şükürler olsun. Allah kabul etsin. Hemen çorbamı alayım.
Amin. Allah kabul etsin.
Oturayım. Amin. Allah razı olsun aşkışım.
Anne çiçeği.